Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Honda Dio varyatör bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yemek sepetinde çalışan bir Dio. altmış küsür binde motor. Ee, arkadan tın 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 ses geliyor arkadaşlar. Şu saç ince olduğu için yuvarlağını genişletiyor. Şuraları da bozuyor arkadaşlar. Bir saniye. Şuraları da bozuyor. Bu da bu kalkışlarda ses yapıyor. Sesle titreşim bagalara kadar vuruyor arkadaşlar. Debriyaj balatasına falan zarar veriyor, bilginiz olsun. Pahalı bir, e, bir parça değil. Debriyaj üçgeni diye mi geçiyor artık tam ismini bilmiyorum. E, çekimi de yarıda başlar gibi oluyor arkadaşlar ama hmm, telefonda bir hata veriyor, uzun süre çekim yapınca kendini siliyor. Telefonum eski, kusura bakmayın biraz. Yarın başlamış gibi olduk ama eğer bunu kaydedebilirsek toplamasını göstereceğim arkadaşlar. Benzinle falan temizledik. Ee, zımpara yapacağız. Hatta zımparamızı yapalım beraber. Parça gelene kadar parça almaya gitti arkadaş. Durdu. Şimdi bu zımpara işlemi her motorda olmuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, şöyle biraz da kaldırayım. Bilginiz olsun. Diyorlarda e, kayış gerginliği fazla olduğu için e, diyorlarda işlem biraz iyi oluyor. Zımpara işi, ama P C X'de bir, ikinci de kaçırmaya başlıyor. Aklınızda olsun arkadaşlar.
Şöyle tozun toprağını alıyoruz. Şuradaki setleri alıyoruz. Ee, bunu biraz hızlı çevirmeye gelmiyor. Yağ kalıyor. Yavaş devirde yapacaksınız. Yani böyle bir matkap tarzı, şarjı tarzı bir işle yaparken yavaş yapın. Yavaş bastırıp dengeli bir şekilde işlem bu arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Kamera çekiyor mu? Çekiyor. İşlem bu. Diğer parçamını da yapacağız. İşlem bu arkadaşlar. Az daha yapayım. Arkadaşlar. Video durup duruyor. Herhalde telefon arızasından kaynaklanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Honda Dio varyatör bakımı yaptık. Kısa bir video oldu. Aslında videomuzu çekiyoruz ama e, telefon bir hata veriyor. Çektiğimiz videoyu böyle yarım saat, e, yirmi dakika, yarım saat sonra siliyor kendiliğinden. Kaybediyor, ulaşamıyoruz da. Telefonu e, değiştirene kadar arkadaşlar bu sıkıntı devam edecek. Honda Dio varyatör bakımı yaptık arkadaşlar. Bir debriyaj e, balatasının üstündeki saç ses yapıyordu. Kendi üç ayağı da e, sekmanların geldiği yuva aşınmıştı. Onu değiştik. Ucuz pahalı bir şey değil. üç yüz lira civarında. iki bin yirmi dört Temmuz ayındayız. E, onu ihmal etmeyin. Değiştirin, yoksa ses yapıyor. Titreşime, e, titreşim meydana geliyor. Debriyaj balatasına falan vuruyor. Bilginiz olsun. E, Şimdi varyatör bakımlarınızı geciktirmeyin arkadaşlar. Ben de varyatör bakımı falan diğer tüm bakımlarınızı yapıyorum arkadaşlar. Yer Ümraniye, İstanbul Ümraniye'de. Ee, bana ulaşmak için WhatsApp'tan önceden yazarsanız e, size geri dönüş yaparım arkadaşlar. Yani bakımlarınız için bekliyoruz. Varyatör bakımımız bu kadar. Ee, şimdilik Allah'a emanet olun. Ee, kapatmadan önce videomu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.